Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere JavaScript'te sayfa yenilemeden nasıl URL değiştirilir onu göstereceğiz. Şimdi ben çok komplike göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece yani siz bunu yaptıktan sonra örneğin başka sayfada sayfalar ng include ya da jQuery'de load ya da iframe ile ne yapabilirsiniz? Sayfalar arkadaşlar tek sayfadan bir çoklu sayfa yapabilirsiniz. Şimdi gelelim. Ben çok basit bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın buraya yazdığımı ben URL değiştireceğim. Yani yaptığımı ne yapacağım? Buraya URL ile değiştireceğiz. Yani URL'yi sayfa yenilemeden değiştireceğiz. Şimdi örnek bakın butonuma tıklandığımda eylem adlı bir fonksiyon olsun. Kullanımı böyle arkadaşlar. One window ne history. Burada history neydi? Push, push itmek yani koymak demek arkadaşlar. State. Böyle bir fonksiyonumuz var. Şimdi bu ilk 3 parametre alıyor arkadaşlar. Bakın birinci parametre, ikinci parametresi, ikinci param ve üçüncü parametre diye geçiyor. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. Burası ne? Burası URL'si ne olacak arkadaşlar? Örneğin biz tıkladığımızda ne olsun? Google.html olsun. Burası ne olacak arkadaşlar? Burası title olacak. My title diyelim. Neydi? My title diyelim. Burada da arkadaşlar örneğin siz PHP'de değer göndereceksiniz. Mesela ID'si 45 olanın ID 45 diye bir değer göndereceğiz. Burada örnek ona benziyor arkadaşlar. ID arkadaşlar neydi? 45 diye gönderiyoruz. Yani get artık get parametresindeki olduğu gibi arkadaşlar. Bunu öyle kullanıyoruz. Şimdi sayfamızı arkadaşlar bir yenileyelim. Bakın URL değiştire tıkladığım anda arkadaşlar bakın sayfa değişmeden burası Google HTML oldu. Aslında benim Google HTML diye bir sayfam yok. Yenileyelim arkadaşlar. Bakın Google HTML adlı bir sayfam yok. Şimdi bakın URL'yi değiştir arkadaşlar. Direkt ne oldu? Aslında o dersi burada bitirsek bile arkadaşlar artık yeridir. Şimdi o değil de ben şunu yapmak istiyorum. Bir de arkadaşlar örnek bir dinamik olarak gelsin. Dinamik olarak ne yapsın? Nasıl yapsın? Burada örneğin ID'si text olan arkadaşlar değerini direkt URL yazdırsın. Burada var değer diyelim. Neydi? Document arkadaşlar. Neydi? Query selector'la bakın query selector'la ne yapacağız? ID'si neydi? Text'ti. Şimdi burada nesini alacağız? Value'sünü alacağız arkadaşlar. Bakın neydi? Bunun ID'si text. Bakın görebiliyoruz. Şimdi bu değeri nereye yazıyoruz? Bu değeri buraya yazıyoruz. Ctrl S yapalım. Bakın pardon.
Kullanalım arkadaşlar. Bakın merhaba yeni URL diyelim. Bakın merhaba yeni URL. Şimdi bakın dosya.html'e bakalım. URL değiştir. Bakın ne oldu arkadaşlar? Merhaba URL dedi. Şimdi bakın burada ben bu değer ID'si 45'ti. Bunu nasıl kullanacağım? Bunu nasıl ulaşacağım? Gelin görelim. Şimdi bunda bir kullanım amacı var arkadaşlar. Örneğin ne olsun ID'si? Şimdi farz edelim ki siz PHP'de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir sayfa yapıyorsunuz. Ne URL'si nasıl değişsin? Örneğin şöyle 45 olsun. Ctrl S yapalım arkadaşlar. Butona tıklandığı anda, pardon, dosya.html'de sayfa. URL'yi değiştir dediğimiz anda arkadaşlar bakın ID'si 45 dedi. Peki bu 45'e nasıl ulaşabiliriz arkadaşlar? Bakın burası ile burası aynı olmak zorunda. Şimdi örnek burada nerede yazdıralım? Bir BR burada bir yazdıralım. Burada div oluşsun arkadaşlar. ID'si ne olsun? Yazdır olsun. Burada da artık sonucumuzu nereye yazdıralım? Buraya yazdıralım arkadaşlar. Bunun için bakın burada bir var URL ID diye bir değişken tanımlıyorum. Burada neydi? History arkadaşlar. Neydi? State. Neydi? Parametremin ismi neydi? Parametremin ismi ID'ydi. Neydi artık? Artık neydi? Document arkadaşlar. Bakın document get element değildi. Query selector'ü kullanalım. Query selector neydi? Bütün selektörleri kullanabilir. Burada neydi? Yazdır div'in ID'sini alacağım. Burada neydi? Inner HTML ile arkadaşlar. Neydi? Buradan şöyle yapalım. Inner HTML'de değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam böyle. Inner HTML ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapalım. URL parametresi ID eşittir. Burada ne yapalım? Bizim URL ID değerimizi yazdıralım. Ctrl S yapalım. Sayfamızı bir dosya.html'i bir yenileyelim arkadaşlar. URL değiştir dediğimizde, bir dakika, URL değiştir dediğimizde değişmedi. Bir bakalım sebep ne bakalım arkadaşlar. Bir sayfamızı F12 ile bir konsola bakalım. Derste uzadı arkadaşlar gerçekten. Buradan 9. satırda eylem is not defined diyor. Burada eylem 9. satırda. Şimdi burada da mı sıkıntı? Buradan sıkıntı olabilir mi arkadaşlar? Ctrl S yapalım. Buradan gerçi pek zannetmiyorum. URL değiştir dediğim anda 45 ekrana geldi. Burada neden olmadı arkadaşlar? Bu Burada inner HTML çalışmadı arkadaşlar. Bakın get element by ID artık arkadaşlar. Bir öyle deneyelim. Bakalım arkadaşlar. Sebep neydi? Inner HTML. Evet, böyle oldu. Sebebini ben de anlamadım arkadaşlar. Aradaki farkı. Neyse. Neydi? Gönderilen ID parametresi arkadaşlar. Bu neydi? Şöyle. Parametresi neydi? ID eşittir. Burada ne artı diyelim. Neydi? URL ID artık yazacağız. Ctrl S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Burada bakın arkadaşlar. Ne oldu? URL'ye tıkladığım anda arkadaşlar bakın ID 45 dedi. Gönderilen ID parametresi 45. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Siz bazı bir jQuery eklentisi vardı. İsmini hatırlamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ön sayfadan bütün konular çekip sayfa yenilemeden bu metotla çalıştığını biliyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakınız.